Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video daha çekeceğiz. Bugün on altı Şubat Pazartesi, saat yirmi üç otuz dokuz. Normalde erken çekiyordum videoları. Ama zaten izlemediğiniz için geç çekmemin de bir önemi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neyse. Bildiğiniz üzere Digiturk'e geçecektim. Evraklar tamamlanmadı. Geçemedim. Ondan sonrasında Süper Online'la yaşadığım sıkıntılar bitmiyor. Ee, orada da problemler devam etmekte. Ondan sonrasında bugün kötü bir gün geçirdim ve bayağı mutsuzdum. Akşam sekiz gibi falan bir böyle göğsümde ağrı vardı. Baskı şeklinde. Ondan sonra ee, doktora gittim işte. Sonuçlar normal çıktı. Yine de bir gözük dedi işte dahiliyeye. Ee, bununla birlikte damar yolu kapatıldığı vakitte damar durmadı. Kanatmaya devam etti filan. Onlar için yarın tekrardan bir gidip bakacağım. Neyim var neyim yok. Bunca kötü şeye rağmen, ee, hayatımın çok zor geçmesine rağmen, hastaneden yeni çıkmış olmama rağmen gelip burada sizlere video çekmekteyim ve bunun da bir karşılığını görememekteyim. En son videomu otuz bir kişi izlemiş. Ve ondan ötürü de abonem olup bu videoları izlemeyen kişilere bir şarkı armağan etmek istiyorum. Önce o şarkıyla başlayalım. Sizlere bir şarkı söyleyeyim. Sonrasında da e, incelemeye geçelim. Bir de katıldığım bir yarışma vardı. Poemia diye bir uygulama var orada. E, beste ve okumayı baz aldıkları. Dün açıklanacaktı. Açıklanmadı. Yarın açıklayacağız dediler. Bugün de açıklanmadı. Ve yarışmacıları inceledim ve objektif bir şekilde bakabildiğimi de düşünüyorum. Ve yarışmayı benim kazanmam gerekiyordu. Ama sonuçlar daha açıklanmadı zaten. Siz de bakabilirsiniz. Hasan Karabulut alttan tire official Instagram hesabından. Oradan e, son videomdan e, gözlemleyebilirsiniz oradaki her şeyi yaz performansımı. Dediğim gibi diğer yarışmacıların videolarını falan da izledim ve objektif olabiliyorsam aramızda baya baya fark vardı. Ve onlar da objektif bir şekilde bir seçme yapacak ve birinciyi seçeceklerse burada birinci olamadığım bir durumda şarkıcı olmaktan filan da bahsetmem de pek mantıklı da gelmiyor yani. Buradaki e, bana göre iyi olmayan performanslardan daha kötü bulunuyor isem eğer, o zaman e, bulunduğum pazarda, ya biliyorsunuz müzik sektöründe bir sürü sanatçı var ve onlarla rekabet etme gibi bir durumum kesin olamaz. Yani bunları geçemiyorsam onları geçip onlarla aynı seviyede olma durumu bayağı olanaksız gözükmekte açıkçası. Neyse. Dediğim gibi bu tip gelişmeler yaşandı ve bununla birlikte birazdan incelemeye geçeceğiz. Lakin size dediğim gibi bu izlememenizden ötürü bir şarkı armağan etmek istemekteyim. Toygar Işıklı'nın Hayat Gibi şarkısını sizlere armağan etmek istiyorum ve şarkımıza başlayalım.
Sanki elimi hiç bırakmamışsın gibi yokluğunda kendi kendime inandım, dayandım. Sanki kötü sonlu hiç hikaye yokmuş gibi sonumuzun iyi biteceğini varsaydım, yalandı. Havalar da soğuk gidiyor bu aralar, üşürsün sen bilirim. Aman dikkat et aklına yazları getir. Ne olur ara sıra haberdar et, pencerelerde bekletme. Hayatına elbet biri girecek. Mutlu ol, onu ihmal etme. Ne olur ara sıra haberdar et, pencerelerde bekletme. Hayatına elbet biri girecek. Mutlu ol, onu ihmal etme. Bir su molası. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi, hayat gibi. Sanki elimi hiç bırakmamışsın gibi yokluğunda kendi kendime inandım, dayandım. Sanki kötü sonlu hiç hikaye yokmuş gibi sonumuzun iyi biteceğini varsaydım. Yalandı.
Havalar da soğuk gidiyor bu aralar. Üşürsün sen bilirim. Aman dikkat et, aklına yazları getir. Ne olur ara sıra haberdar et. Pencerelerde bekletme. Hayatına elbet biri girecek. Mutlu ol, onu ihmal etme. Ne olur ara sıra haberdar et. Pencerelerde bekletme. Hayatına elbet biri girecek. Mutlu ol, onu ihmal etme. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın. Hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi, hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın. Hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi. Hayat gibi. Hayat gibi. Şu anda DualSense beş yani PlayStation'ın koluyla bunu okuduğum için sizlere, eğer mikrofondan kaynaklı sorunlar varsa bilemiyorum. Bence gayet iyi bir şekilde okudum. Biraz ee, genzim doluyor gibi, ondan biraz nasıl söylesem Böyle hafif nefes almakta güçlük çekiyorum gibi. Ondan e, biraz bozukluk olmuş olabilir ama söylerken gayet iyi olduğunu hissettim açıkçası. Neyse. Artık geçelim Showtime kartlarımıza. Benjamin Šeško gelmiş durumda. Canla başla bitiriş ve A'da delen kafa vuruşuyla beraber gelmiş. bir doksan beş boyunda olduğundan ötürü etkili olacağını düşünüyorum. Ee, çok iyi bir oyuncu değil. Benzer tipte çok fazla oyuncu var. Ya Sesko'nun hayranıyım. Şu ufaklık, yirmi iki yaşındaki ufaklığa bitiyorum diyor iseniz eğer. İşte ben ne bileyim genç oyuncularla oynamak istiyorum diyorsanız eğer. Ondan sonrasında ne bileyim günümüz futbolcularıyla oynamak istiyorum. Manchester United'a bayılıyorum falan. Alın. Ama onun dışında muadili çok fazla oyuncu var. Kobbie Mainoo fena olmayan özelliklerle gelmiş. Canla başla bitiriş. Başka var mıydı lan? Yok. Mainoo da yine aynı şeyler yani. Manchester United genç seviyorum falan. O zaman alabilirsiniz. Onun dışında muadilleri var, daha iyileri var. Ee, bir yan Mbeumo. İki becerisi var. Dinamik depar ve yer füzesiyle beraber gelmiş. Özellikleri yine iyi durumda. Ee, bu pek genç sayılmaz. Ama Manchester United sevdalısıyım diyorsanız bunu da alabilirsiniz ama yine e, muadilleri de var, daha iyileri de var. Ondan ötürü tercih edilebilecek bir durum gözükmüyor. Agresifliği yüksek olduğundan ötürü oyun içerisinde diğer kartlardan daha farklı bir etki yaratma ihtimali e, bulunsa da yine de alınmaya değer bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Bu paketin ben açılmaya değer bir paket olduğunu düşünmüyorum. Ee, Asya Şampiyonlar Ligi desek buna. Elit ve Two diyor. Şampiyonlar Ligi'ni ikiye mi bölüyorlar orada? Neyse, burada da e, iyi oyuncular var. Onlara da baktım bir ama şey alınabilir işte. Pike yapan ortası varmış. Riyad Mahrez'in. Başka bir şey var mı?
Bir dinamik deparı var. Ee, Mahrez'de işte ben Mahrez'e bayılıyordum. Çok feci oyuncuydu. Epik gelmesini be- bekleyemem diyenler varsa onlar da bunu alabilirler. Ee, hangisiydi hatırlamıyorum. Şu muydu acaba? Ya biri daha vardı işte, böyle güzel duruyordu özellikleri de, yani bunlar için değeceğini düşünmüyorum. O yüzden de tavsiye etmiyorum. Bunu da hallettik. Paketimiz var mı? Ücretsiz paketimiz yok. Bir bu var. Evet. Deneyelim bakalım beş top biz Manchester United'lı bir arkadaşla rast gelebilecek miyiz? Rast gelebileceğimizi zannetmiyorum şahsen ama sizlere şu içerik üretmek için. Ayrıca şansımı da denemek istiyorum açıkçası. O da yani siz olmasaydınız da açardım ama beş top açmazdım misal. Bir tane açardım, çeker giderdim. Ha, derdim, ha, vermedi tamam. Ama sizlere ürettiğim içerikleri de zaten izlemiyorsunuz. Ben ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum açıkçası. Bir gizli forvet. Evet, bir Manchester United'lı buluyoruz ama standart kart. Zaten yaşadığım bunca cenabetlikten sonrasında burada gidip de Showtime kartı çıkartmayı beklemiyordum açıkçası. Buradan beş tane açtım ama bir tane de buradan hadi bir Mahrez için bir tane şansımızı deneyelim. O da gelmeyeceğim diyor. Gelme. Gelme lanet olasıca. Evet, bunları da hallettik. Şarkımızı söyledik, analizimizi yaptık, paketimizi açtık. Başka bir şey var mı? Hmm, var.
Burada mükemmel kadro oluşturmaya çalışıyorum ama hala başaramadım. Ve belki de yok. Mükemmel kadro denilen bir şey bulunmuyor. Ya da hala kafamda oynadığım senaryolar eFootball yapay zekası ile örtüşmüyor. Hala yapay zekanın nasıl düşündüğünü anlamış olmayabilirim. Ondan ötürü de hala bulamamış da olabilirim. Ama mesela iki üç maç kazansam bile sonraki maç yine kaybediyorum. Bilmiyorum. Bayağı da bir oyuncu denedim. Elimdeki bütün forvetleri denedim neredeyse. Başarılı olanlar oldu, başarısız olanlar oldu. Başarılı olmasını beklediğim ama başarısız çıkanlar oldu. Başarısız çıkmasını beklediğim ama başarılı olanlar oldu. Ama olmuyor. Bilmiyorum, uğraşacağım, yine de devam ederim diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi canlı yayınları burada yapmayı planlıyorum. Burada maç dönerken, e, benim performans göstermeme gerek kalmadığından ötürü şarkılara odaklanabiliriz. Daha rahat olurum. Hem oradan şarkı sözlerine falan da bakarım. Çoğunu hatırlamıyorum çünkü. Bu şekilde bir şeyler yaparız. Canlı yayınlara da geleceğinizi düşünmüyorum. Videoları izlemiyorsunuz. Canlı yayınlara niye gelesiniz? Gerçekten kötü gidiyor her şey ya. Mesela bir yirmi otuz kişi var, tamam mı? Onların da misal hangileri sonuna kadar izliyor falan onu da bilmiyorum. Zaten tepki falan da vermediğinizden ötürü yani. Evet, şeyde bir önemi var zaten. Ee, o beğenilerin, yorumların hepsinin önemi var. Bunu da işte saklamıyorum sizden işte. E, beni motive ediyorsunuz ondan ötürü. Hadi bana like atın, şu kadar like atın, bu kadar yorum yapın falan pişman demiyorum. Neyse onu direkt sizlere aktarmaktayım. Ama şeyden gerçekten de haberim olmuyor yani. O, mesela otuz bir kişi. O otuz bir kişi sonuna kadar izledi mi yoksa başlangıçta çıktı mı çıkmadı mı bunu da anlamıyorum mesela. Sonuna kadar izleyenler var mı bunu da anlamıyorum.
Bilmiyorum. Neyse. Bir sonraki videomuz Perşembe günü olacak. Yeni kartlar gelecektir. Yine onları inceleyeceğimiz şeyler olacak ve e-futbolu eleştirmem gereken bir noktada bulunuyor. Ee, şeye geçtim. Mesela şu anda İngilizce spikere geçtim. Ee, İngilizce spikerde İbrahimovic'i, ondan sonrasında Zola'yı, Müller'in telaffuzunu duymadım açıkçası. Ama belki onunki de vardır. Zola varsa bence Müller de vardır. Benzer ses dosyası zaten Thomas Müller'den olduğundan ötürü. Gerd Müller demese bile yine Mola dediği bir durum oluşabilir gibi. Şu ana kadar oynadığım maçlarda yeni denemeye başladım zaten. Gözlemlemedim ama zaten İbrahimovic ya da Zlatan İbrahimovic gibi bir ses duyabilirken ne yazık ki Türkçe spikerde bunlar bulunmuyor. Ee, ve bu yine bize önem vermediğini gösteriyor açıkçası. Ya başlangıçta bir tane yaptık, iyi tamam onunla geçinin gidin gibi bir durumu var gibi. Yani o kadar da umursamıyorlar gibi. Yani uzun zaman oldu İbrahimovic hala ses paketi yok mesela. Diğer oyuncuların da yok. Bu yeni aldığım oyuncuların hiçbirinin adı kim var? O şeyi eklemişlerdi mesela. John O'Shea diyor mesela. Onun dışında yeni eklenen kartlardan herhangi birisi bulunuyor ama. Başka da bulunmuyor herhalde. Ya tam hatırlamıyorum ama Pele Puşkaş bile yok herhalde ya. Neyse onlara da ben yine bir dikkat edeceğim. Bununla birlikte dediğim gibi P U B G Mobile'da da o lanet olası e, Metro Royale modundaki kelebek bıçağını aramaya devam ediyorum ama bulamıyorum. Oradaki laleler geliyorlar. Anında beni öldürüyorlar. O yüzden de bulma ihtimalim hiç olmuyor açıkçası.
Ve her şeyim de tamam şu anda. Silahlarım tamam, setim tamam. Ondan sonra onların ee, nedir onun adı? Skinleri tamam. Yani silah desenleri ondan sonrasında. Yani şu anda tam keyif alma moduna girecekken bir tek o lanet olası kelebek bıçağı ya da lanet olası altın kılıç eksik bulunuyor. Ve dediğim gibi onu da sessiz bir şekilde millet orada birbiriyle çatışırken ben gideyim sessiz sessiz lootumu yapayım. Kimse bana bulaşmasın etmesin istediğimden ötürü arıyorum ama onu da bulamıyorum. Ve dediğim gibi oynayanlar varsa ve sahip olanlar varsa popülerlik karşılığında bir takas gerçekleştirebiliriz diler iseniz. Birisi yorumda geçenlerde yazdı, benim var filan pişman yazdı, ondan sonra cevap vermedi. Ha dur dur dur. Bir de videolara artık sesli yorum yapabiliyorum. Böyle bir özellik eklenmiş ve bu çok hoşuma gitti. Belki bu sizin hoşunuza gitmeyebilir işte. Zaten videoda dinliyoruz, bir de yorumda mı e, seni dinleyelim falan da diyebilirsiniz. Bilmiyorum <laughs> ama e, ben zaten yazmayı sevmeyen bir insanım ve bundan ötürü de sesli yorumların gelmesi benim için daha iyi oldu. E, yazarak zaten kendimi çok iyi ifade edebildiğimi de düşünmüyorum. Ondan ötürü e, yorumlarda sesli mesajların olması gerçekten beni çok mutlu etti. Yorum yaparsanız da zaten sesli mesajlarımla da sesli yorumlarımla da karşılaşacaksınız. Onu da deneyimleriz beraber. Neyse, başka bir şey var mı? Yok. Ee, uzun uzadıya bir video oldu. Ee, alabildiğimiz herhangi bir şekilde bir şey olmadı. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır bu videoda. Ee, durumlar bu şekilde. Hadi görüşürüz. Bay bay.